Merhaba arkadaşlar. Şu yukarıdaki sınavlarla ilgili olabilecek sorular çözmeye devam ediyoruz. Bak x eşittir iki bölü on üç, bir bölü on dört, üç bölü on beş vermiş. yirmi sekiz bölü on üç, on beş bölü on dört, kırk sekiz bölü on beş ifadesinin x türünden eşiti nedir diyor. Bak böyle durumlarda hemen abi şimdi bunun x türünden diyor ya, buna gelin x üssü deyin, y deyin, a deyin, b deyin, her neyse bir şey dedik buraya. Daha sonra aynı paydaları muhtemelen ya toplama ya çıkartma yapabiliriz. Hatta bazen de genişletme yaparak sonuca gidebiliyoruz. Burada gelin önce bir toplama yapalım. Yani bağ kurmaya çalışacağım. Şimdi yirmi sekiz ile ikiyi toplarsam ne yapıyor abi? otuz bölü on üç yapıyor değil mi? otuz bölü on üç de bizim hiçbir işimize yaramıyor. Çıkartma yapsak yirmi sekizden ikiyi çıkarsam ne yapıyor? yirmi altı bölü on üç. Ana ne oldu? Tam bölünüyor iki. O zaman demek ki şu alttakinden üsttekini çıkarırız değil mi? Bunun için de eşitliğin her tarafını eksi bir ile çarptığımızı varsayalım. Bak eksi geldi bu x'in önüne. Yalnız buradaki eksi dağıtırken dikkat et, hepsinin önüne eksi gelir. Sonra taraf tarafa topladığımızı varsayalım. Yani x üssünü yazdım. Eksi x olur. Bu tarafı da şöyle bir inceliyoruz. Bak yirmi altı bölü on üç yaptı. Şu kısım çıkartacak olursak on dört bölü on dört. Devam ediyorum. Buradan da kırk beş bölü on beş. Bu köfteler ne oluyor? Tam bölünüyor değil mi? Bak burası iki attı. Burası bir attı. Şurası da üç. Toparla burayı altı. X üstünü yani şunu tek bırak. X'li göster diyor. At bu x'i karşıya. X üssü eşittir x artı altıdan cevabımız yapar arkadaşlar.